Merhaba arkadaşlar, Temmuz ayı genel açılımınız için buradayız. Ayrıca zen açılımınız da aynı anda paylaşılmış olacak, gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Boğa burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği sunmaları adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Boğa burcu dostlarımızın Temmuz ayı genel açılım enerjilerini sevgiyle talep ediyorum. Şimdi belirleyici enerjimiz, geçmiş döngüde kalan enerjiler. Güzel. Zaten burada geçtiğimiz döngüde gittikçe güçlenerek bu tarafa doğru geçiş yapan bir grup var şimdi. Önümüzdeki süreçte açığa çıkan enerjileri alalım. Şu tutunan kartları almıyoruz. Boğa burcu, bu grubun sahibi dostlarımızın Temmuz ayı enerjilerini sevgiyle talep ediyorum. Mükemmel. Harika. Tamam. Bir tane de hayvan arketipi, hayvan şifası rica edeceğim. Bu grubun sahibi dostlarımıza olabilecek en dayanışmacı hayvan şifasını sevgiyle talep ediyorum lütfen. Ya çok tatlı. Senkronizasyon oldu burada şu anlamda. Şimdi canlar, odaklanmanız gereken temel enerjiye baktığımızda artık bir uyanış evresindesiniz. Yani varoluşunuzla ilgili bir uyanış yaşıyorsunuz. E, burası o kadar tatlıdır ki e, kutsaldır. Çünkü e, daha iyi bir varoluş biçimi olduğuna uyanırsınız burada. Daha iyi bir varoluş biçimi var. E, daha canlı, daha renkli, daha adaletli bir varoluş biçimi var. Bu sebeple bana hizmet etmeyen, ölüp gitmesi gereken taraflarımı geride bırakmayı seçiyorum. Yeniden dirileceksiniz çünkü Plüto oranın yönetici gezegeni. Plüto söz konusu olduğunda yeniden diriliş enerjisi vardır. Ve tabii ki bizi hali hazırda yavaşlatan, aşağı çeken bir takım e, insan, olay, döngü ve alışkanlıklarımızı geride bırakmamız gerekir. Yenilenmemiz gerekir ve dahi burası temelde en önemli, en, en önemli e, özelliği bu enerjinin. Üstelik de majör, yaşam amacınızı sorgulamanız gerekir burada. E, kalp, kalbinizin arzusunu, içinizdeki sırrı, Açığa çıkmayı bekleyen, hali hazırda var olan ve dahi belki farkında bile olmadığınız gizli yeteneklerinizin artık açığa çıkması gerekliliğini anlatan enerjidir. E, çünkü basamak atlarsınız burada. Yeniden diriliş ama aynı zamanda varoluşsal olarak yepyeni bir döngüye geçiş. Daha parlak, daha canlı, daha güçlü, daha otantik, esas siz, esas sesiniz. Yolunuza, yolculuğunuza, yüreğinize hizmet edecek yolu seçersiniz burada. Işıl ışıl parlayın e, enerjisi de zaten tam olarak bunu anlatıyor. Kalbinizin arzusunu, kalbinizdeki ışığı takip etme zamanı. Başınızı dik tutun, kuyruğunuzu açın ve yola çıkmaya hazır olun. Ee, bütün evrenin, insanların sizin esas ışığınıza, parlaklığınıza, esas gücünüze, kutsal gücünüze, kutsal varoluşunuza, kutsal yeteneklerinize ihtiyacı var. Şimdi böyle kutsal vesaire deyince çok şaşalı kelimeler gibi tınlıyor olabilir. Hayır, hepimizin istisnasız bu yaşamda açığa çıkarması gereken belirli yetenekler var. Kimse kimseden üstün ya da aşağı değil. Herkesin yetenekleri özeldir ve hepimizin birbirimizin has yeteneklerine, has varoluşuna, has ışığına ihtiyacımız var. Öyle değil mi? E, işini aşkla yapan, yeteneklerini aşkla parlatan, varoluşunu aşkla besleyen, ruhunu aşkla besleyen e, bir birey e, zaten bire ve bütüne hizmet edecek hale gelmiştir artık. Orası bir aşkınlık seviyesidir. Orası bir birlik seviyesidir. Kendi kendinizle bütünleştiğinizde insanlara da artık çok güçlü bir şekilde ışığınızı yayabilirsiniz ve paylaşabilirsiniz. Alırsınız, verirsiniz, verirsiniz, alırsınız. Mükemmel bir yolculukta olan bir grup var burada. Şimdi buraya baktığımızda zaten geçtiğimiz döngüde birazcık böyle bir şeyleri tadarak, koklayarak, keşfederek bir yolculuğu başlattığınız görülebiliyor. Diğer yandan e, size bir başlangıç enerjisi de bahşedilmiş burada yüksek zeka yaradan tarafından. E, kalıcı, somut, elle tutulur, gözle görülür bir şeyler inşa edebilmeniz açısından bir başlangıç döngüsü zaten burada size bahşedilmiş. Aktive ettiğinizi düşünüyorum, umuyorum. Etmediyseniz de halen aktive edebilirsiniz. Burayı nasıl aktive edersiniz? Burası somut alan, kariyeriniz, yetenekleriniz, donanımınız, tecrübeniz, birikimleriniz, eğitiminiz, eviniz, ofisiniz. Bu alanlarla ilgili sağlıklı tohumlar belirlemek gerekir. Fakat bakın zaten hep böyle olması gerekir ama burada ekstra kritik önem taşıyan bir bilgiyi tekrar edelim. Tohumunuz, tohumunuz her zaman hizmete ve amaca odaklı olmalıdır ve burada kesinlikle bu iki enerjiyle bu mesaj iki kat güçleniyor.
Tohumunuz hizmet ve amaç olduğunda çünkü o çok güçlü bir tohumdur. Ondan sonra o tohum evrene çok büyük bir bolluk bereketle yayılacaktır. Ne kazanabilirim değil, ne katabilirim olmalı mottomuz her zaman. O, biz çünkü ne katabilirim diye düşündüğümüzde kese bereketi zaten otomatikman takip edecektir. Biz zaten hedefimizi hizmete ve amaca odaklı tuttuğumuzda da varoluşsal olarak akışta ve teslimiyette oluruz. Gözümüzü paraya şuna buna dikmeyiz. Hizmetimize ve amacımıza odaklı olduğumuzda e, ondan sonra zaten para sadece bir enerji gelecektir. Ön teker nereye, arka teker oraya. Şimdi gelelim buraya. Burası zaten tekrar bir güçleniş enerjisini geçtiğimiz döngüde aktive etmiş olduğunuz burada görülebiliyor. Burası sağlıklı bir düşünce yapısı, sağlıklı bir zihin, berrak bir zihin, bilge bir zihin bir. İkincisi e, belirli sınırlar belirlemiş olabilirsiniz bazı insanlarla, davranış kalıplarıyla, inanç kalıplarıyla aranıza e, sağlam çizgiler çekersiniz burada. Alanınıza girmesine izin vermezsiniz. Yolculukta ayağınıza dolaşmalarına izin vermezsiniz. Toksik yapıdaki herhangi bir şeyi e, kesip atma yeteneğiniz de açığa çıkmış burada. Ayrıca sezgisel olarak zaten güçlüsünüz burada ve ne yöne doğru gittiğinizi bilir haldesiniz. Dışarıdan gelecek akla, fikre ihtiyacınız da yok. O derece bir berraklık, objektiflik, adaletli bir e, varoluş biçimi var burada. E, sağlıklı, stratejik zihin yapısı var ve kudretli, basiretli bir varoluşa geçilmiş burada. Şimdi gelelim bu tarafa. Şimdi önümüzdeki süreçte Temmuz ayı itibariyle halen daha e, çocuksu ruhunuzu, neşenizi, renkli hayallerinizi, duygularınızdaki canlılığı koruduğunuz, hayallerinizin peşinden gittiğiniz bir çocuk gibi te- tekrar çok güzeldir burası çünkü. E, sezgileriniz kuvvetli, yaratıcılığınız kuvvetli, inançlısınız, huzurlusunuz, mükemmel. Ve yanı sıra burada tekrar bir başlangıç enerjisi daha bahşediliyor size yüksek zeka tarafından. Orası da e, duygularınızın çok canlı olduğu, renkli olduğu, yaratıcılığınızın güçlü, sezgilerinizin kuvvetli olduğu, çok doğru, çok güzel insanları, insan herhangi bir kategoride insan doğru bağlantıları kendinize çektiğiniz, e, itimat boyutunda güzel ilişkiler, canlı duygular, yaratıcılık, coşku, heves, huzur, mutluluk, duygusal anlamda dönüşüm. E, harika. Yanı sıra şimdi son çıkışta şöyle bir şeyden bahsediliyor. Halen daha bir iki bir şey değerlendirmeniz gerekiyor olabilir. Halen daha özellikle bu alanda olduğunu görebiliyorum. Yani yaşam amacınız, ilerleyişiniz, esas ışığınız, esas sesiniz, E, halen daha biraz içgörü kazanmanız gerekiyor olabilir. Bu sizin canınızı sıkmasın. E, zaten hissedersiniz bir şey, bazen bir şeyler takılır. E, onu o takıldığı noktada sükunetle bir geri çekilip bir şeyleri bir güzel değerlendirin. Kendinize, olaylara, insanlara, yeteneklerinize, geçmişteki bir takım olaylara, döngülere, her şeye değişik açılardan pro, pro, konuşamadım, projeksiyon tutarak baktığınızdan emin olun. Burada zaten bunu yapabilecek bir zihine, zihin yapısına, o erginlikte bir zihin yapısına ulaşmış olduğunuz görülebiliyor. E, çünkü o zaman yaşamınızdaki kutsal savaşınız için güçlenerek kalkarsınız buradan. Çok güçlü bir dönüşüm döngüsüne geçen bir grup var burada. O dönüşüm döngüsünün öncesinde bir iki bir şeyle ilgili daha farkındalık ve içgörü kazandığınızda çok daha güçlü, sağlıklı bir dönüşüm gerçekleştirirsiniz. Ee, özgürleşmeniz gereken her şeyden özgürleşirsiniz. Hatalarınızın sorumluluğunu üstlenirsiniz. Yaşamınızın sorumluluğunu üstlenirsiniz. Varoluşunuzun sorumluluğunu üstlenirsiniz. Gittikçe güçlenen bir grup var burada. Kim olduğunuzu çok merak ettim arkadaşlar. Çok kutsal bir yolculuktasınız. Uğurlu olsun. Destekleniyorsunuz bu yolculukta. Her şey yolunda. Ee, özetle bu kadar. Özetle bu kadar. Bir dahaki genel açılımınızda buluşmak üzere.